Yıl önce ikinci el araç alabilmek için 20 bin lira civarı para biriktirdim. Ben biriktirene kadar benim aklımdaki araç 25 bin lira oldu. 25 bin lira biriktirdim. Piyasası 30 bin lira oldu. 30-35 derken piyasayı bir türlü yakalayamadım. Bir tane internet sitesi var. Hep onun yüzünden oldu. Adam satmayacağı aracı keyfi olarak internet sayfasına koyuyor. Satmayacağı için de yüksek fiyata koyuyor. Aynı model sahibi diğer araç giriyor. Lan diyor, bunun aracı bu kadar ediyorsa diyor, ben de daha fazla koyayım diyor. O da daha üzerine koyuyor. Bu şekilde ilerliyor. Böyle böyle ortaklaşa piyasanın koyuyorlar. Dolar, altın filan bunlar boş. Yani en iyi yatırım ikinci el araba. Al dursun kapının önünde. Adam Palio'ya 25 bin lira yazmış. Lan Avrupa'da akülü araba fiyatına lan o. 250 euro lan o araba. Dolandırılmama ihtimaliniz %3, %4 filandır yani. Adam yazmış. Aracım keyfe keder komple boyalı. Neyin keyfi lan? Araç taklacı güvercine dönmüş. Aracın kaporta işlerini bildiğin sıvacı yapmış ya lan. Bu kadar var, bu kadar macun. Sprey böyle araba boyamışlar ya. Aracım diyor keyfe keder boyalı. Senin keyfini. Yazmış aracım garaj arabasıdır. Kardeşim araç 200 bin kilometrede bu araç yani
Abi komik gelmiyor değil ki. Yani Mahsun abi zaten kahkahalarla gülmelik bir içerik üretmiyor ki. Yani eleştirel bir içerik üretiyor. Aynı zamanda içine biraz da mizah koyuyor. Kimse hani kahkahayla gülmesini beklemiyor zaten. Bence, benim kişisel fikrim.
garajda sıkıldı ileri geri mi gitti bu?
Ben neye gülüyorum biliyor musun?
Galericilerin ne kadar
01 Jonas oldu. <laughs>
kilometrede bu araç yani garajda sıkıldı ileri geri mi gitti bu? Galericilerin ne kadar agresif olabileceğini ancak o sitelerden anlarsınız. Boya takıntısı olan aramasın. Boya vardır. Boya takıntısı olan anasını bunları bile yazıyorlar. Eşek kadar yazmış. Benim aracım kupon araçtır. Bu ne demek biliyor musun? Araç bir tane tek bende var. Benim götümde patladı. Alın şunu kurtulayım. Bozuldu bu da son sahibi sensin. Gitti. Eksperlere hiç güvenmeyin. Muhtemelen alacağınız kişinin arkadaşıdır. Şahin'i ekspere sokuyoruz. %95 diyor bunun motoru. Lan oğlum fabrikadan çıkarken zaten %85 ile çıkıyor. Bu arabanın motoru nasıl %95? Ekstra beygir mi taktınız siz buna? Hala araç arıyorum. Ama şunu anladım. Ben 50-55 yaşına geldiğimde herhalde bir tane Golf alacak kadar piyasayı yakalamış olurum. Araba bakanlara tavsiyem. Valla araba bakmasınlar, motor baksınlar bence. Şu an en uygun o.
Yazı tipini de bir de 140 Judos gibi yapmış ya. Tuğba 100 bit yollamış. Az biraz yoktum. Babalar gününüz kutlu olsun. Ömrümün baharları demiş. Çok teşekkür ederiz Tuğba'cığım. Apolizer X bu arada kademe 1 ile abone olmuş. Hoş geldin aramıza Apolizer, nice aylar.